Merhaba arkadaşlar. İncirler oldu, hatta geçmeye bile başladı. Biz de arkadaşımın bahçesinde incir topluyoruz. Bugün incir reçeli yapacağım. İncirler çok güzel, çok lezzetli. Allah'ım bereketli. Evet. üç dört çeşit incir var burada. Hepsinden toplayacağım ve incir reçeli yapacağım. Şu araya geçebilsem. İncirlerimizi topladık. Geldik. Şimdi akşamına incir reçellerimizi yapacağız. Küçük miniklerinden toplamaya çalıştım. Bu şekilde pişince dağılmasın diye. Çok lezzetli bir incirdir bu. Sabah kahvaltıda incir reçeli var. Tencere dört e, bar, su bardağı e, şekerimi koydum. E, iki buçuk e, su koyacağım. İki buçuk yeterlidir. Evet, iki buçuk da suyumuzu koyduk. Kaynadıktan sonra incirlerimizi içine atacağız. Şerbetimiz katılaştı. Şimdi incirleri içine atacağız. Ben incirlerini biraz fazla fazla koyuyorum meyvesini her zaman. Şimdi reçelimiz kaynasın. Ee, yaklaşık yirmi dakika şerbetini kaynattık. Sonra incirlerini koyduktan sonra da bir yirmi, kırk kırk beş dakikada öyle kaynattık. Evet, incirlerimiz pişti. Hiç dağılmadan tam istediğim gibi. Şu renginde güzelliğini görüyor musunuz? Çok güzel bir de renk oldu. Evet. Ee, şeyine baktım.
Koyulaştı. Güzel. Ee, şimdi kavanoza yerleştireceğim. Bir kavanoz, e, yarım kilo kavanoz kadar çıkacak. Bir de yarın sabah kahvaltılık. Hemen önce kavanozu yerleştirdim. Evet. E, kaynar şekilde ben koyuyorum. Daha çok şey, şeyleri bol olsun. Meyvesi. Kaynar şekilde koyduğum zaman kapağını vakumluyorum. Vakumlayınca bütün kış durabilir. Yani kışlık bir reçel bu. Ha, pardon, bu arada e, söylemeyi unuttum. E, bir yarım limon da sıktım. Sıktım. O pişmesine yardımcı oluyor. Kıvam alması için. Kapatabiliriz. Oo, çok sıcak. Evet. Evet. Şöyle çevirelim bakalım ne alemde. Tut, tut. Evet. Vakumladık. Vakumlayınca şimdi soğuyana kadar duracak. Soğuduktan sonra kaldıracağım bunu. Bir sürü reçellerden bir tanesi olacak kışın yemek için. E, reçelimizi yaptık. Afiyetle yemek için. Sizler de deneyin. Tam da e, incirlerin olduğu zaman. İncirler de geçmekte bugünlerde. Pazarlarda çok da güzel incirler var. Çok şifalı bir şey biliyorsunuz. İncir çok şifalı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın, benle kalın.